Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugün hemen masamın üzerinde görmüş olduğunuz Ecovacs'ın Deebot N sekiz isimli robot süpürgesini inceliyorum. Beni takip ediyorsanız, kanala aboneyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz günlerde ben bir tane aynı markanın yine T dokuz isimli modelini incelemiştim. Bu onun biraz daha böyle az özellikleri olan bir modeli. Tabii haliyle ve doğal olarak fiyatı da daha uygun. Her zaman yaptığım gibi ben bir genel görünümden bahsetmek istiyorum. Aslında T dokuza çok fazla benzeyen bir tasarım var. Dairesel bir tasarımla geliyor. Ki biliyorsunuz bazı robot süpürgeler arkadaşlar daha böyle dikdörtgen gibi olur. Kenarda yuvarlatılmış oluyor. Ama ağırlıklı olarak daire şeklinde olduğunu söyleyelim. Ve cihazın üst kısmında bir haritalama özelliği için gerekli olan bir alan bulunuyor. Bir çıkıntı alan bulunuyor. Buradan özel kameralar yardımıyla bulunduğu yeri haritalamasını gerçekleştiriyor. Zaten bu işlemi gerçekleştirmeden temizliğe de başlamıyor. Üst yüzde bir tane minik bir düğmemiz var. Şöyle bir kapağımız var. Bu kapağı kaldırdığımız andan itibaren cihazın işte açma kapama, yani bir master switch diyebileceğimiz bir düğmesi var ki üstteki düğmede var ama asıl açıp kapamayı buradan gerçekleştiriyorsunuz. Bir de resetleme tuşumuz var. Ek olarak cihazın toz haznesine böyle yukarıdan eriştiğimizi söyleyelim. Küçük güzel bir haznemiz var. Bir de şöyle küçük, çok güzel, çok hoş bir temizlik fırçası da var. Bunun kesme bölümü de mevcut. Bu ne işe yarıyor diye belki soracak olursunuz. Alt taraftaki fırçaların temizliği için ya da işte böyle saçtı falan geldiği zaman buralara kesip fırçayı da bu şekilde bununla temizleyebiliyorsunuz. Ek olarak arka tarafını çevirdiğimizde iki tane döner fırçamız var. Bu fırçaların topladığı tozlar, pislikler büyük ana fırçaya geliyor. Buradan da toz haznesine gidiyor. İki tane tekerleğimiz var. Bir de mopping aksesuarımız var. Bu ürün standart olarak mop özelliğiyle geliyor. Aynı zamanda süpürme de yapabiliyor. Yani hem ıslak yapabiliyor hem de yerdeki tozları vesaireleri yapabiliyor. Şimdi T dokuz modelinde biliyorsunuz, o videoyu izlediyseniz ki yine videonun içinde link olarak koyacağım. Normal kuru temizleme için ayrı bir aksesuar vardı. Islak temizleme yapmak istediğiniz zaman da ayrı bir aksesuar alıyordunuz. Bunda öyle değil. Bunda bir tane var. Şuradan da şu çıkartılabiliyor. Şöyle. İçine su koyuyoruz bunun. İçine su koyduğumuz zaman bu moplama yapıyor. Buradaki mekanizmada kolay bir mekanizmamız var. Şöyle cırtlı bir sistem var. Bunlar da yine kutusundan çıkıyor. on tane olarak böyle. Şöyle bir paketimiz var. Şöyle bir paket halinde çıkıyor. Bittiği zaman bunlar tek kullanımlık normalde ama kirlilik durumuna göre siz de bakıp arkadaşlar iki kere daha kullanabilirsiniz ama hani üç falan olmaz diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bir arkasına takıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Ek olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ürün de aynen T dokuz modelinde olduğu gibi bir sizle konuşuyor. Şöyle bir örnek vereyim mesela. Bunu taktığımız zaman mop aksesuarı takıyoruz.
Mopping plate Has been installed.
Böyle İngilizce konuşuyor. Temizliğe başladım, temizliğe bittim, şarjım bitiyor, azalıyor, şarj istasyonuna dönüyorum gibi birçok komutu da yine sesli olarak duyabiliyorsunuz. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz bu arada. Sürekli vır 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 konuşan bir süpürge istemezseniz bu özelliği de kapatabiliyorsunuz. Ben kapatmadım, bu şekilde kullandığımı söyleyeyim. Gelelim Ecovacs Deebot N sekizin teknik özelliklerine. Ekranda bir tablo görüyorsunuz. Robot süpürgemizin iki bin üç yüz P A emiş gücü var. Aynı anda hem vakum yapabiliyor hem de paspas yapabiliyor. True Mapping teknolojisinde haritalama yapıyor. Otomatik boşaltma istasyonlarıyla uyumlu. Haritalama ve Wi-Fi özelliği var. Çok katlı haritalama yapabiliyor. Sanal sınır koyabiliyorsunuz. Halı algılama özelliği var. Ben bunu çok beğendim. üç katmanlı toz filtremiz var. Google Asistan ve Alexa uyumlu. üç bin iki yüz miliamper pil var. yüz on dakika çalışma süresi, iki yüz kırk mililitre su tankı, dört yüz yirmi mililitre toz haznesi ve altmış yedi desibel gürültü seviyesinin olduğunu da söyleyelim. Süpürgenin fiyatı ise yedi bin beş yüz doksan dokuz T L. Gelelim kuruluma. Kurulumu kolay. Ecovacs Home isimli bir yazılım var. Aynen T dokuzda olduğu gibi önce onu bir telefonunuza yüklüyorsunuz. Daha sonra cihazla eşleştiriyorsunuz. Bunun için işte şuradaki açma kapama master switch dediğimiz tuşu açıp daha sonra da uygulamanın bu cihazı bulmasını bekliyorsunuz. İşte bunun Wi-Fi'ine bağlanıyorsunuz. Sonra normal evinizdeki Wi-Fi ile eşleştiriyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. İşlem bittikten sonra şöyle bir şey yapmanız gerekiyor ki bütün aslında robot süpürgelerde olan bir standart prosedür. Önce evinizi temizlenmesini istediğiniz bütün bölgeleri bir kez, hatta mümkün olsa iki kez temizlemesini istiyorsunuz. Daha sonra bu işlem bittikten sonra evin bir haritası çıkartılıyor arkadaşlar. Siz de bu haritaya göre şu odaya girmesin, bu odaya girsin ya da şu odanın sadece şu bölümünü temizlesin gibi komutları ver, verebiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın, başlangıçta mutlaka ve mutlaka bu haritalama işlemini yapmanız gerekiyor. Şu şekilde bir şarj istasyonumuz var. Şöyle bunu odanızın bir yerine koyuyorsunuz. Cihazın işte şarjı bittiği zaman, azaldığı zaman buraya gelip şarj oluyor. iki yüz yirmi volttan beslenen bir kablomuz da mevcut. Daha önceki incelemede de söylemiştim arkadaşlar. Bu yazılım çok güzel Ecovacs Home. Yani bir sürü ayarı var. Şuraya gitsin, buraya gitsin, işte derin temizlik yapsın, üç kere yapsın, beş kere yapsın gibi. E, T dokuz ile N sekiz arasındaki önemli farklardan bir tanesi bu uygulamadaki özellikler. Yani cihazın özellikleri biraz daha az ama yine birçok özelliğini yine kullanabiliyorsunuz. İşte sadece şu bölgeyi temizlesin, sadece şu odayı temizlesin, sadece şuraya işte şunu yapsın gibi bazı komutları yine uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden cihazın ne kadar süredir çalıştığını, yani temizliğe başladıktan sonraki süreyi, kaç metrekarelik bir alanı temizlediğini ve diğer detayları da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ek olarak şunu söyleyeyim, bunun çok katlı haritalama özelliği de var. Yani eviniz mesela iki katlı, üç katlı bir eviniz var. O evde işte birinci katı yaptınız, ikinci katı haritaladınız, üçüncü katı haritaladınız. Tek tek haritalar yapabiliyorsunuz. Tabii ki cihaz kendi kendine çıkamayacaktır bu katlarda. Siz onu alıp işte ikinci kata götürdüm dediğiniz zaman o ikinci katı temizliyor.
Üçüncü kata çıkarttım dediğiniz zaman da üçüncü kata temizliyor. Yani böyle bir özelliği de var. Hani böyle bazen soruluyor çünkü bu. Hani işte iki katlı evim var filan nasıl olacak gibisinden. E böyle bir özelliğinin olduğunu söyleyeyim. Bir de halıları algılayabiliyor. Şimdi neden bu öyle bir özellik koymuşlar? Şundan dolayı. Şimdi bunda bir ıslak kuru meselesi var biliyorsunuz. Standart olarak ıslakla geldiği için şimdi halının üzerinden geçtiği zaman orada bir ne olacak? Islatacak orayı. Islatmasın diye e, üzerindeki mop işlem yaparken ıslatmasın diye halı gördüğü zaman etrafını pas geçebiliyor. Böyle güzel bir özellik eklenmiş. Onun da altını özellikle çizmiş olayım. Bir de şarj istasyonu dışında bu tarz ürünlerde oluyor ki Ecovacs'ın da var öyle bir çözümü. Aksesuar olarak alabileceğiniz bir çöp kutusu, özel daha büyük bir çöp istasyonuna bağlanma özelliği bu üründe de var. Onu tabii haricen almanız gerekiyor. Ben haritalamasını, temizliğini vesairesini beğendim. Oldukça güzel bir temizlik yapıyor. Hem ıslak hem kuru olması da güzel. Siz o işlemleri yaparak hızlı bir şekilde evinizin temizliğini de sağlamış oluyorsunuz. Peki çalışma süresi, temizlik ne kadar sürüyor? Salonumu ben temizlettirdim. Yaklaşık işte yarım saatte bir temizlik bitiriliyor. on beş metrekarelik bir salonum var ve bu salonda işte yüzde yirmi oranında pilinde azaldığını gördüm. Yani on beş yarım saatlik bir temizlikten bahsediyorum. O bence yeterli bir süre ki toplam süresi bunun yüz on dakika e, temizlik yapabiliyor. Yani yüz on dakika içinde pili bitiyor. E tabi pili bittiği zaman ne oluyor? İstasyonuna geri geliyor ve tekrar şarj olduktan sonra temizliğe devam ediyor bu arada. Böyle güzel özellikleri de var. Özellikle evinde evcil hayvanları olanlar veya çocukları olanlar ya da işte böyle saç döküldü, kıl döküldü, tüy döküldü, şu oldu, bu oldu konusunda hassas olanlar için bence bu tarz ürünler güzel. Akıllı olması güzel. Hani işte sizinle konuşuyor, temizliği yapabiliyor. Aynı zamanda haritalama özelliği de oldukça iyi bir şekilde çalışıyor ve böyle bir cihazda arıyorsunuz. Kesinlikle güzel bir model olmuş. Çok fazla rakibi var piyasada. Evet biliyoruz ama Ecovacs özellikle dünya çapında çok bilinen bir marka. Ülkemizde de yeni yeni faaliyetlerine başlamış durumda. Eğer böyle bir robot süpürge arıyorsanız da Deebot N sekiz tam size göre, onu söyleyeyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda sizlere Ecovacs Deebot N sekiz robot süpürgeyi anlatmaya çalıştım. Bu ürünle ilgili merak ettiğiniz, benim anlatmayı unuttuğum konular mutlaka vardır. Yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyorum ve hepsini değerlendiriyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmanız benim için çok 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 önemli. Bu tarz içeriklerin devam etmesi abone sayısına biraz bağlı biliyorsunuz. Günümüzde her şey artık abone sayısı ölçülüyor. Bu konuda desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Beni aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook, TikTok gibi sosyal ağlardan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok farklı içerikler, çok farklı videolar paylaşıyorum. Özellikle dikey video tarafında çok güzel içerikler sizleri bekleyecektir. Oralarda da beni takip ederseniz çok sevinirim. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.